Çocuklar, herkese günaydın. Ben bu sabah kahvaltıda Miraç'a krep yaptım. Bakın burada şu an Miraç'a bir tane krep sardım. Onları yiyor ama şimdi bunun çikolatasını kim koyacak?
Ben.
Miraç koyacak krebe çikolata. Hemen çikolatayı getiriyorum. Miraç, sen beni orada bekliyorsun. <laughs> Birazdan nereye gideceğiz krepleri yedikten sonra? Nereye gidiyoruz? Tamam, sormadım bir şey. Hadi bakalım, koy çikolatanı. Daha sonra onu güzelce sar, olur mu? Ben şimdi bunlardan biraz yedireyim sana sen onu yaparken. Ağzını açar mısın? Bakın çocuklar nasıl yiyor Miraç. Çikolata oldun sen. <laughs> Çikolata olmuş Miraç. Oo, çok güzel sürüyor krebi çikolatasını. Oh oh, güzel olmuş mu?
Sen de.
Ben mi süreyim? Sen şunu ye, ben yardımcı olayım sana. Tamam.
Tamam.
Ben mi süreyim? Sen kendin sürebilirsin bence. Hadi bakalım, al biraz çikolatanı. Daha sonra bir güzel krebine sür. Kaşık içine mi girdi? Tamam, alabilirsin onu bir saniye. Tamam, aldın. Hadi bakalım. Daha sonra beraber arkadaşlarına krep tarifi verelim mi Miraç?
Hangi arkadaşlar?
<laughs> YouTube'daki arkadaşlarına. <laughs> Olur mu? YouTube'da seni izleyenlere. Verelim mi krep tarifi? Ağzına bakayım, çikolata mı oldun sen? <laughs> Çikolata olmuş bu Miraç çocuklar. Krebine bir güzel çikolatasını sürüyor. Daha sonra tarif de verelim ama, olur mu Miraç? Sen bu krebi seviyor musun? Çok seviyorsun. Çok güzel çikolata sürüyorsun ama azıcık bol sür anneciğim. Aç bakalım ağzını. Bir yandan da yiyoruz değil mi? Aferin. <laughs> Kim?
Babam nerede? Baba.
Baban toplantıya gitti.
Ne?
Toplantısı varmış babamızın.
Gelecek mi?
Gelecek. Erken çıktı bugün değil mi? Biz ise hava çok güzel olduğu için balkonda kahvaltı yapıyoruz. Bugün sadece krep yemeye karar vermiş bu çocuk. Hadi biraz daha çikolata sür. Onu sarmamız lazım Miraç. Azıcık daha çikolata alabilirsin buradan. Hadi bakalım, çikolata olmuş burnun. <laughs> Burnun çikolata olmuş burnun. <laughs> Çocuklar, siz de krep seviyor musunuz? Benim elim çikolata olmuş. Hadi birazcık daha sürebilirsin Miraç. Kaşıkla alıyorsun. Evet.
Daha sonra onu böyle saracağız değil mi Miraç? Şunu aç bakayım ağzını. Aferin. Çok mu seviyorsun? Su istiyormuş Miraç. Buyur anneciğim. Kendin alabilirsin. Aferin sana. Afiyet olsun. Arkadaşların annesi de yapsın mı bu krepten? Sen böyle severek yiyorsun değil mi? Üstelik içinde yoğurt, pardon, süt var. Yumurta var. Un var. Bir de azıcık tuz var. Değil mi? Hadi biraz daha çikolata koy. Daha sonra saralım onu, olur mu anneciğim? Bakın bir tanesini sardık. Miraç bir tane yedi. Şimdi bunu da yiyecek. Bunun içindeki çikolatayı görmek ister misiniz çocuklar? Bakar mısınız? Bir güzel çikolataya sardım ben bunu. Şimdi Miraç bunu afiyetle yiyecek. Ben bunu böyle ikiye bölüyorum. Daha sonra Miraç bunu ham yapıyor.
Ham.
<laughs> Ham. Yap bakayım.
Böcek.
Ham yap bakayım. Böcek mi? Ha, sinek gelmiş buraya. Git sinek. <laughs> Gitti sinek. Hadi bakalım ham yap, görsün arkadaşlar nasıl ham yaptığını.
Ham.
Hayır, yemen lazım ama diğerini ye bakayım. Yoksa sinekler yiyecek Miraç. Sinekler konmuş. Miraç ekmeğine sinek konmuş. <gasps> Git sinek git. Miraç onu yiyecek. Hadi hadi ısır, yemesin sinek. Isır sen. Isır Miraç. Isır. Aferin. Bir tane daha ısır, yoksa yiyecek bunu sinekler. Hadi bunun daha çikolatasını süremedin. Ekmeğin sıcaklığı gitti Miraç. Azıcık daha sür çikolata. Ama anneciğim öyle olmaz. Ver birazcık ben süreyim, olur mu? Çocuklar bakın buradan şu kadar bir çikolata alıyoruz. Nasıl alacağım şimdi? Çünkü bir elimde kamera var. Böyle. Gördünüz mü? Miraç'cığım böyle sürebilirdin anneciğim. Sinek geldi. Git sinek ya. Ne işin var senin burada? Tamam mı anneciğim, yeter mi? Bu kadar yeterli mi? Görüşmek üzere çocuklar bir sonraki videoda. Kanalımıza abone olup içeriğimizi beğenmeyi unutmayın. Güle güle.